Ayaz'la oynadınız mı?
Hayır. Çekiyorum sen.
Konuştunuz mu Ayaz'la?
Ayasını nerede?
Ayaz şimdi evine gitti. Konuştunuz mu Ayaz'la? Gel Mihrimah.
Nerede yol evi?
Evine gitti o Ayaz. Araba aldı onu gitti. O servise gitti.
Burada mı?
Orada değil, servise gitti Ayaz. Gel hadi.
Bu servis.
Ne konuştunuz Ayaz'la?
Bu servis mi?
Yok yok gel. Ne konuştunuz Ayaz'la?
Hayır burada da yaz bana.
Evet.
Ben demedim.
Sen demedin mi merhaba? Hiçbir şey demedin mi Ayaz'a?
Hayır.
Niye?
Demedim.
Anladı. Tamam.
Ne bir tane diken yok.
Öğretmenim mi yaptı?
Evet.
Bakayım, tamam, açma onu. Tak kafana.
O küçük bayağı.
Evet, çok güzel. Çok güzel yapmış öğretmenin. Tak bak şimdi bana.
Ana okey.
Bak şimdi bana. Tanımıyorum. Tanımıyorum anneciğim. Bak bana. Bak az.
Anne! Anne! Anne!
Mihrimah. Mihrimah.
Geldim.
Geldin mi?
Dayı dayıya baktık.
Kime baktınız?
Dayı dayı.
Hı hı. Öğretmeni yapmış Ecrin ablası. Mihrimah yavaş. Hasan Talha. Bakmadın annecik bana hala. Bak çok güzel olmuşsun. Mihrimah kapıyı kapattı. Aç hadi.
Namaste.
Aç bakayım.
Açtım.
<laughs> Mihrimah yıkıldı. Hadi.
Kapatalım şimdi kapıyı. Tamam sen kapat.
Hasan Talha. Elmanın hepsini yedin mi?
Yedim, bitirdim.
Tamam. Güzel olmuş muydu doğradığımda?
Evet, çok güzel.
Tamam. Sana sütlaç yaptım.
Yemek istiyorum.
Tamam, yemek yiyeceğim. Acıktın değil mi?
Evet, açıkçası yiyeceğim.
Tamam.
Onu yemek istiyorum.
Açık kapı açık. Mihrimah hadi gel. Hadi geç.
Uyanmıyor.
Evet. Evet, eve gidiyoruz şimdi.
Evet.
Basın. Hasan Talha. Arkadaşlarını öğrendin mi Hasan Talha?
Ne?
Arkadaşların adını sordun mu? Bakalım. He, Talha yazıyor. Ay.